Tabii ki e, üzüntümüz büyük.
Ama maalesef oluyor işte. Yani Ayşegül'den sonra kaç kişi kaç işte.
İşte oluyor, oluyor. Vallahi sizin acınız çok büyük. Bizler geldik.
üç yıl, beş yıl. Bırak ki biz kızımızı, çocuğumuzu biz kendimizi koruyamayacağız.
Kendi adım, ben kendi adıma kesinlikle kesinlikle karşıyım yani. Ya.
Ayşegül yoğun bakımda halen. Makineye bağlı yaşıyor. Ee, ara ara e, nöbet geçiriyor. Nöbet atakları oluyor. Uyutma ilacı vermedikleri zaman falan işte. Ee, yani durumu ne iyiye giden bir şey var ne de çok kötüye giden bir şey var. Ee, konuşmuyor. Sade gözlerini işte uyutulmadığı zaman açıyor. Ee, elini, kolunu, bacağını hiçbir şey hareket ettiremiyor. Bu şekilde durumu. Her gün hastaneye gidiyorum. Ee, sabah işte on iki gibi falan orada oluyorum. Ee, bir ile üç arası ziyaret saatleri var. Ziyaret saatlerinde Ayşegül'ü her gün ziyaret ediyorum. Marmara Hastanesi'ne geçeli. Her gün bakıyorum durumuna, konuşuyorum işte yani. E, uyutulmuş olsa bile kısık kısık gözlerini açıyor sesimi duydukça. Konuşuyorum işte, kızım diyorum biz burada hastanedeyiz, tedavi görüyoruz, iyi olacağız, evimize gideceğiz. Öyle moral olsun, psikolojik destek olsun diye devamlı ona e, üzgünlüğümü belli etmeden ona e, gayet şey bir sakin bir şekilde konuşuyorum onunla, işte onun sevdiği şeylerden bahsediyorum. Duyuyorsa diyorum hani güzel şeyler aklında kalsın. E, o şekilde muhabbet ediyoruz işte. Sonra ziyaret saati bitiyor, çıkıp geliyorum. Doktorlar işte bilgi veriyorlar o güne dair. Ama çok bir gelişme yok. Beyin hücrelerinin e, şeyi e, geçen pazartesi beyin hücrelerini ölçen bir cihaza bağlamışlar. Orada Ayşegül'ün beyin hücrelerinin bazı bölümlerinin öldüğünü söylediler. Bunun da e, hasta genç veya yaşlı da olsa e, canlanma durumunun olmadığını söyledi doktor. E, ama yani benim bilmiyorum tabii doktorlar ne düşünür ama doktorların da bir şey yani tam olarak söylediği bir şey yok. İyi olacak veya kötü olacak diye. Ama ben ümitliyim Ayşegül'den. Ee, aslında Ayşegül çok e, bilmiyorum tabii ki bu işle ilgili büyüklerimizle devamlı görüşüyoruz. Onlara da söylüyorum. Diyorum ben bir şey e, yani Ayşegül için bir şey yapacaksak Ayşegül'e en iyi doktorlarını, Türkiye'nin beyinle ilgili en iyi profesörlerini kimse diyorum devletimize, e, büyüklerimize söylüyorum. Sağlık İl Müdürlüğü benimle e, arıyor, görüşüyoruz. Ona devamlı söylüyorum. Diyorum ki siz daha iyisini biliyorsunuz. Ayşegül'e en iyi bakabilecek bir yer varsa oraya alalım, orada bakalım.
E, bu şekilde e, söylüyorum. Tabii ki doktorlarımız var. Türkiye'de çok iyi beyin doktorlarımız var. E, bizi eğer e, dinleyip de duyan doktorlarımız olursa onlardan da yardım talep ediyoruz Ayşegül için. Bizim günlerimiz abi zaten bizim günlerimiz bitti. Yani biz şu anda e, sadece ayakta durmak için işte Ayşegül iyileşsin e, ümitle her gün gidiyorum, bakıyorum işte yirmi bir gün geçti olaydan, olayın üzerinden. yirmi bir gündür biz e, işi gücü terk etmişiz Ayşegül'le ilgili. E, gündüz hastanede, gece evimizdeyiz. E, bu şekilde ümitle bekliyoruz. Ayşegül bir gün gittiğimizde belki daha iyi olur. Belki e, bir gelişme olur, solunum cihazından çıkar, kendi nefes alıp vermeye başlayabilir diye. E, ya bizim günlerimiz zehir oldu yani. Bizim hayatımız zehir oldu. Yani e, hayat e, şimdiye kadar biz bir şey görmemişiz. Yani şimdiye kadar ki yani yaşadıklarımız bir şey değilmiş. Allah böyle bir acı kimsenin başına vermesin.
Yolda bir kalabalık gördüm, evime yakın yüz metre kala. Bir kalabalık gördüm, durdum, inip bakmak istedim tanıdıktır diye. İndiğimde kız kardeşimi gördüm, yerde yatıyordu. Ee, etrafına insanlar toplaşmış, ayıktırmaya çalışıyordu. Ben o an yani ne yapacağımı bilemiyordum. Böyle fazla yaklaşmadım, uzak durdum biraz. Yani ne yapacağımı bilemedim. Sonra oradan e, babanı falan ara dediler. Aradım, ambulans aradınız mı dedim. Aradı, aramışlar. Ben hiç tahmin edemedim öyle bir şey. Çünkü yani böyle kriz geçirdi. Benim babamda epilepsi hastalığı var. Sarı falan da diyorlar. Ben babamın krizine şahit oldum. Aynı kardeşim onu o, o tarzda bir kriz geçiriyordu. Yani o an ağzından köpük falan geliyordu. Ben e, darp edilmiş şüphesinde değildim. Yani öyle bir şüphe geçirmedim. Sonra e, kafama işte hastanede çark etti. E, düşünmeye başladım. İyice düşündüm. Sonra hastanede bir iki saat durdum. Sonra geri döndüm. Burada olay yerinde jandarma vardı. Jandarma ile birlikte kamera kayıtlarını izledik. E, videoları izledik. Orada gördük ki yakın mesafeden kız kardeşim takip ediyordu. Zaten kamera açısından çıkar çıkmaz da olay yeri de orası oluyor. Orada e, çalılıklar var. Çalılıkların içine çekmiş büyük ihtimalle. Yani artık orada ne yaşandığını bir kardeşim biliyor. Yani o da hastanede yatıyor. Başka da kimse bilmiyor. Yani biz paramparça olduk ailem ben. Aklımıza geldikçe böyle şöyle olsaydı böyle olsaydı dedikçe yani çok kötü durumdayız. Ee, iyi durumda değil diyemem. Ama çok şükür Allah'a inanıyoruz. İnşallah kardeşim sapasağlam kalkacak. Hepsini unutacağız. Böyle düşünüyorum.
Böyle niye biri belirsiz insanların.
Ya ayrı durum yarın diyorum ki benim çocuğun başına gelmeyeceğine malum. Başka komşunun çocuğunun başına gelmeyeceğine malum.
Tabii tabii.
Allah diyorum tekrar kızımıza şifalar nasip etsin. Benim söyleyeceklerim bu kadar yani.